Değerli arkadaşlar, merhabalar. Eker Perküsyon'dan saygılar, sevgiler sunuyorum. Yıllar önce e, Isparta Gökçay'da güzel bir gaffarada siyah derili bir asma davul videosu bizlere nasip oldu. Bugün demin de söylediğim gibi Isparta'nın en güzel yerlerinden Gökçay, e, Gökçay'dayız ve kiraz bahçelerinin içindeyiz. Şimdi birazdan e, tanıtıma başlayacağım. Tanıtıma başlamadan önce hemen davulun ölçülerini söylemek istiyorum. Kayın ağacı kırk, kırk santim, aşağısı da elli iki santim. Yani kırk elli iki diyoruz buna. Siyah derili asma davul. Bunu herkes bize soruyordu, abi ne zaman siyah derili e, yapacağız edeceğiz diye. En sonunda bu orijinal siyah derili davullarımızı e, biz piyasaya sunmuş bulunuyoruz. Daha önce de siyah derili yapıyorduk ama bu deriler daha hoş ve daha diri. Tam bir siyah, şeffaf siyah değil. Davulun çubuk tarafını hafif ben salık bıraktım. Neden? Çünkü kimisi bunu hafif salık istiyor. Kimisi çok tiz istiyor. Biz orta tonlarda ayarlıyoruz. Ondan sonra kullanıcı kafasına göre bir ayar çekiyor. Şimdi davulu aldığınız zaman yanında, bakın dün burada bir yağmur yağdı Isparta'da. Ee, o yüzden ben kılıfın üstüne oturuyorum. Davulun yanında kılıf geliyor sizlere. Tokmağımız var, çubuğum. Kısa şekilde bir sizlere çalmaya çalıştım. Dediğim gibi ee, çubuk tonlarını biraz hafif bıraktık. Ee, isteyenler daha çok çekebilir. İsteyenler daha çok salabilir. Kimisi tiz istiyor çubukluğunu, kimisi bas istiyor, şey bas istiyor. Ee, bas tarafı henüz açılmaz. Bunu her videoda söylüyorum. Davulu çaldıkça basları açılacaktır. Yani bu şeye benziyor aynı. sıfır bir araba alırsınız, derler ki size yüz kilometre yap, ondan sonra motorun açılır. Bu da aynı şekil. Sizin çalmanıza göre, e, davul çekmenize göre, doğru çekmenize göre davulun açılması bir ay, belki üç ay, belki dört ay, belki on beş gün sürebilir. O tamamen size bağlı. Bir başka davul tanıtımında görüşmek üzere. Isparta Gökçay'dan saygılar, sevgiler.